Abi pilot neydi öyle ya? Sana diyorum sana abi bir bak ya.
Siktir git lan.
Nasılsın bebeğim, iyi misin?
İyiyim de sen neden sordun beni şimdi?
Neden sormayayım ki?
Doktora yürüyorum da ondan.
Amına kodumun kevaşesine bak hele.
Beyefendi kafanız iyi mi?
Benim mi? Yok yok iyi değil. Kurtulduk şimdi güneşleniyorsun öyle mi? Bir güneşlenmediğimiz kalmıştı. Siktir git bun.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur.
Dayı bir bak hele. Onu mu arıyorum da nerede gördünüz mü?
Ne ama diyorum ben bilmiyorum yani. Biz nereden bilelim onu?
Ya kız yakan kapat yakanı. Yakanı diyorum kapat.
Orospu çocuğu. Asıl orospu çocuğu sensin.
Ya dayı şiddet bir çözüm değil, yapmayın lan.
Amına kodumun teröristi. Ya kum atma.
Lan durun lan durun lan amına koduklarım durun lan çık. Çık üstümden.
Lan doktor bırak beni doktor.
Lan bırak lan bırak, ne kadar şerefsizsin sen ya böyle ya, bırak ya.
Ağzına sıçacağım bu teröristi, bırak beni doktor, amına koyacağım bunu. Doktor bıraksana lan, sikerim belanı.
Orospu çocuğu teröristi göstereceğim.
Şuna bak, şuna bak.
Şimdi ben sana orospunun çocuğu sen sikerim belanı amına kodumun çocuğu gelsene mi?
Lan doktor şu ne diyor baksana. Uçağı sen düşürdün it.
Gel. Ya, amına kodumun çocuğuna bak.
Bırak doktor.
Bir anlatın ne oluyor ya? Oğlum bunlar ormanda bulmuş çek.
Uçakta bu arkada oturuyordu biliyor musun?
Kalkmadı bile. Amına koduğumun çocuğu kesin uçağı bu düşürdü.
Siktir lan.
He, amına koduğumun çocuğu uçaktan önce ne olduğunu da gördü.
Lan çekil. Çekil sikeceğim belanı. Gel gel orospu çocuğu gel.
Bir durun ya.
Sikeceğim ben onu. Doktor sal beni doktor.
Yaşayacak mı? Söylesene.
Sen bu adamı niye bu kadar çok merak ediyorsun?
Yemek vereceğim. Yiyecek mi yemek? Yemek diyorum bak.
Ne diyorsun dayı, anlamıyorum.
Yemek diyorum bak, yemek vereceğim sana. Yiyeceksin mi diyorum ben.
Hiçbir sike yaramıyorsun.
Hiçbir sike mi?
Evet hiçbir sike, hiçbir sike yaradığın yok lan Şerim.
Ya sen benim ne yaşadığımı bilmiyorsun tamam?
Ne yaşadın lan Allah aşkına, ne yaşadın?
Karıya nasıl baktığını gördüm Jack. Az değilsin ha.
Sen de Çinli'ye bakıyordun.
Ne olmuş?
Çinli ha? Yalnız karı evli biliyorsun değil mi?
Jack sikerim ha.
Hanımefendi size yemek getirdim.
Yo yemem ben.
Hamilesiniz ya, yiyin ya. Herkes bizi kötü sanıyor.
Ama ben yemem diyorum, beni sal.
Ben kötü değilim aslında yani. Ye.
Ya bir sal beni.
Ne yapıyorsun? Bak, hanımefendi yanlış anlaşılıyor bak ama olmaz ki ya.
Sen elini ver bakayım bana, bir getir. Getir getir, bir dokunacağım alt tarafı bir dokun. Bak gördün mü, gördün mü nasıl tekme atıyor, gördün mü?
Abi siz nasıl bir delisiniz ya? Biz nasıl bir yere geldim ben abi?
<laughs> Gördün mü, bak bak oğlum.
Adam ayı öldürdü ya.
Ay değil bu, başka bir şey sanki başka.
Evet harbiden başka. Kutup ayısı.
Karı nerede?
Kim? Fransızca bilen var mı? O biliyor.
Hepiniz.
Ne diyor Şerin söylesene. Konuşsana.
Ya ben...
Hadi lan hadi lan hadi.
Bak sanki tekrar ediyor.
Harbi misin?
Gelen adaya yer yer, adaya gelen yarrağa.
Rak.
Gelmesin hiç kimse bu ada. Adaya sakın gelmeyin. Yoksa hepiniz güzel yarrak.
Yoksa hepiniz yoksa güzelce yarrağı yersiniz.
Arkadaşlar, sanırım kökünden yedik.
Geliyorlar peşimdeler. Hayır, yakalanamam bu sefer. Ayaklarım pedalı kökler. Şerit değiştiriyorum. Beni dururken göremeyecekler.